Bültenimize bir trafik kazası haberiyle başlıyoruz. Burdur'da çaya düşen otomobilin sürücüsü yaralandı. Burdur'da sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobilin çaya düşmesi sonucunda meydana gelen trafik kazasında sürücü yaralandı. Edinilen bilgilere göre Burdur Merkez Hızır İlyas Mahallesi'nde meydana gelen trafik kazasında Durmuş E yönetimindeki 15 ABE 830 plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu Burdur Çayı'nın beton zeminine düştü. Kazada otomobil sürücüsü yaralandı. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralı ambulansla Burdur Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Otomobil ise vinç yardımıyla bulunduğu yerden alınarak otoparka götürüldü. Durmuş E'nin durumunun iyi olduğu öğrenildi.